Hem ince hem kalın ünlü harf vardır.
Ee, şimdi zaten bir tane ünlü harf var. O cevap tabii ki değil. İnce ve kalın. Burada e, küçük ünlü uyumuna o, o- oraya girmesem mi acaba? Geniş ve ince ve kalından kasıt A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Tabii bunlar bütün ses harfleri ama A, O, B, I ve E ince, O'yu kalın olarak düşünüyorum. B şıkkı son karar. B şıkkı milyoner son karar.
Aslında Türkçe'de büyük ünlü uyumu var. Yani sonuç olarak bu kelimelerden bir tanesi yabancı menşeli bir kelime.
Hı hı.
O da hangisi?
Yabancı menşeli olan. Ben milyoner olsa gerek. Bir korkutunuz.
Evet.